Büyük bir hükümdar düşünün. Acaba sigara gibi küçük bir alışkanlığı büyük bir gayretle küçük bir topluluktan ne kadar bir zamanda kaldırabilir? Herhalde bu soruya cevabınız şu olurdu: Yıllarca değil, asırlarca çalışsa yine de tam başaramaz. Herkese sigarayı bıraktıramaz. Halbuki hükümdar olmamakla ve gayet zayıf olmakla beraber tek başına bir insan, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, elinde ilahi bir ferman, Kur'an-ı Hakim ve işte o ilahi kitabın alemde yaptığı eşsiz inkılap. Sigara gibi küçük bir adeti değil, kan ve damarlara karışan çok büyük adetleri ve inançları hem de öyle küçük bir topluluk içinde değil, gayet büyük ve kalabalık ve aynı zamanda adetlerine son derece bağlı ve inatçı bir topluluk içinde, cebir ve zorlama olmaksızın, az bir kuvvetle ve gayretle, az bir zamanda tüm bu adetleri kaldırıp yerlerine en güzel ahlakı tesis etmesi ancak Kur'an güneşinin gönüllerdeki aksindendir. İşte Kur'an bu dünyada da öyle nurani, saadetli ve hakikatli inkılaplar yapmış ve beşerin sosyal ve toplum hayatını öyle değiştirmiştir ki bunun emsali yoktur. Bununla birlikte insanların hem nefislerinde, hem kalplerinde, hem ruhlarında, hem akıllarında, hem şahsi hayatlarında, hem siyasi hayatlarında öyle değişiklikler yapmış ki, insanı aşağıların en aşağısı olan esfel-i safilinden kurtarıp yükseklerin en yükseği olan âlâ-yı illiyyîne çıkarmış ve onu insanı kâmil yapmış. Bu inkılaplardan sadece kalplerde yaptığı inkılaba bakalım ve bu inkılabın milyonlarca numunesinden sadece bir tanesini görelim. İslam ile tanışmadan evvel cahiliye döneminde kızlarını diri diri gömenler, İslam ile tanışıp Müslüman olduktan sonra bir karıncayı bile incitemez hale geldiler. Acaba onların kalbi İslam'dan önce kendi öz kızını hem de diri diri toprağa gömebilecek kadar katıyken onlara ne oldu ki karıncayı bile ezemeyecek bir hale geldiler? Kalpleri nasıl merhametle doldu? Onlardaki bu değişikliği kim yaptı? Elbette Kur'an.
Şimdi Kur'an'ın milyonlarca kalpte yaptığı inkılabı buna kıyas edelim. Ve daha sonra Kur'an'ın kalpler ile birlikte nefislerde, ruhlarda, akıllarda, şahsî hayatta, siyasî hayatta ve sosyal hayatta yaptığı değişiklikleri düşünelim. Ve şu soruyu kendimize soralım. Hiç mümkün müdür ki böyle büyük inkılaplar yapan bir kitap Allah'ın kelamı değil de bir beşerin sözü olsun? Haşa, olamaz. Zira Kur'an'ın yaptığı bu inkılapların %1'ini bile hiçbir beşer kitabı yapamamıştır. O halde Kur'an kalplerde, nefislerde, ruhlarda, akıllarda, şahsî hayatta, siyasî hayatta ve sosyal hayatta yaptığı değişikliklerin ve inkılapların şehadetiyle Allah'ın kelamıdır.